Merhaba arkadaşlar, yağmurlu bir İzmir sabahından herkese günaydın. Biz bugün hastaneye geldik, şehir hastanesine. Şöyle bir manzarayı göstereyim size. Ta tepede bu hastane. Böyle göstereyim. Şehir hastanesi. Girdik. Benim kulak muayenem vardı. Ona geldim. Kulaklarım kir toplamıştı. Bana gliserin gibi yağ verdiler. Onu bir hafta kullandıktan sonra geldim. Kulaklarım temizlenmiş. Zaten o gliserin yağı temizlemiş kulaklarım. Fazla bir şey yoktu. Dedim su falan kaçırmam gerekir mi? Hani gerekmez mi? Nasıl? Dikkat edeyim mi? Yok dedi. Kulağın sağlıklı dedi. Hiç gerek yok dedi. Tamam dedim. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Sütlaç yapıyorum arkadaşlar. Geçen gün yapmıştım. Aslan bayıldı. Çocuklar da çok sevdi. Yine sütlaç yapıyorum. Kaselerimi çıkardım. Bugün ağır misafirlerim var. <laughs> Kimler var? Tuğba Caner var. Gürcan'la Ceylan var. Bir de Nural'la Damla var. Bugün balık günü yapacağız hep beraber. Nural ben çocukken Caner'le çok sıkı arkadaşlardı. Birbirlerinde kalıyorlardı. O yüzden benim balığımı özlemiş. İlknur teyze balık balık her videoda söylüyordu. Bugün de dedim gelin çocuğum pazardan, ben şimdi Caner gelecek saat 3 gibi balık almaya gideriz. Önceden dedim sütlaçlarımı yapayım. Evimi toparladım, temizledim. Her yer yerli yerinde yine bildiğiniz gibi. Hiçbir dağınıklık yok. Sadece bir çamaşırlarım var. Onları da dün yıkamıştım. Yağmurlardan dolayı tam kurumadı. Bunları da yatak odama alırım. Çocukların oyun alanı bayağı bir genişlesin. Oynasınlar burada. Balkonumu da temizledim. Tamer sabahleyin yaprakları da toparladı, temizledi. Ama çimler hala ıslak arkadaşlar. Hava bir yandan açıyor, bir yandan indiriyor yağmurlarla. Böyle bakalım. Şimdi sütlacımı yapayım. Ondan sonra Caner gelir, balık almaya gideriz. Sütlaçlarım hazır. Pişirdim böyle. Biraz ılınsın. Ondan sonra buzdolabına alayım bunları. Bayağı da güzel oldu böyle. Çok koyu sevmiyoruz biz. Böyle birazcık hafif böyle yumuşak. Şimdi de BİM'e gittim arkadaşlar. Sütlaca son şekerimi kullanmıştım. Şekerim yoktu. Şeker için gittim. Meyve suyu aldım. Çocuklar gelir isterler diye. Bir de böyle çokomellerden. Bu bizim çocukluğumuzun çokomeli. Görünce dedim çocuklar da tatsın. Bunu yoktu herhalde BİM'de. Daha değişikleri vardı. Şundan aldım. Ondan sonra küçük bir yoğurt aldım. Benim vazgeçilmezim tulum peyniri bu. BİM'de her zaman olmuyor ama buldum. Bergama inek tulum peyniri. Bir tane bundan aldım.
Bir tane şimdi şey aldım, soğuk kahve aldım, latte. Şimdi onunla bir keyif yapayım, oturayım, işlerim bitti. Bir de böyle tavalar gelmiş. 239 lira mı ne bir fiyatı vardı böyle. Dedim alayım, benim tavaya da ihtiyacım var. Var iki tane ama dedim bu daha büyük. Bir tane de böyle bir tava aldım. Şimdi bunu güzelce bir yıkayayım. Benimkiler geliyor sıraya. Küçük meleğim geldi. Gelinim kızım geldi. Allah, sıraya girmişler bunlar. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin Aslan. Aslan önce aynaya bakıyor bak. Hadi hoş geldiniz. Buyurun. Allah, prenses gelmiş bir tane. Biz Caner'le gidiyoruz arkadaşlar. Çocuklardan hemen saklandık gizlice. Görürlerse onlar da ben de geleceğim, ben de geleceğim ama çocuklara gerek yok şimdi. Hemen gidip geleceğiz. Bir balık, bir marul alacağım. Hava da böyle birazcık açık, birazcık bulutlu. Geceleyin bayağı bir yağmur yağdı. Onu dedim, Mira gelir gelmez hemen çimlere bastı bahçeye. Kızım ayakların ıslanır falan dedim. Ayakkabılarını giydi evde işte. Kulağıma diyor ki babaanne ben bugün sizde kalacağım. Sen ne yapacaksın babaanne, duy beni duy diyor. <laughs> Kıyamam ya. Aslan diyor ben de kalacağım. Yok diyor, aslan kalmasın diyor Mira. Bakalım akşam bize ne gösterecek. Şimdi Damla'yla Buraklar da gelecek birazdan. Hep beraber oturacağız. Eski günleri hatırlayacağız. Nural küçükken gelirdi. Caner'le Gürcan'la beraber kalırlardı. Caner Nural'larda kalırdı. Güzel vakitler geçiyordu. Küçücüktü o zaman. Hala daha üçünün bir yatakta resimleri bile var. Bir ara bulursam onu da koyarım bu videonun arasına arkadaşlar. Pazara geldik. Ay öyle kalabalık ki bakın. Ne kalabalık. Saat 3 şu anda. Balıkçılar hemen tepede görünüyor zaten. Oo, yürüyecek yer yok Caner. Yürünmüyor değil mi? Biber yarım kilosu 20 lira. Dolma 50 lira. Burada peynirciler. Balıkçılara geldik. Bu ilk balıkçıyla bir de o ikinci balıkçıdan genelde alıyorum ben. 200 lira sardalya.
Abi buyur abi.
İstavrit 200 lira.
Dur abla ben geçeyim şöyle.
Böyle balıklar arkadaşlar. Şimdi benim balıkçıya geçeyim.
Buyurun.
Işıktan dolayı herhalde çok parlak. 200 lira. Sardalya alacağız. Hamsi de 200 lira, hem de bayağı bir büyük. Şundan alacağız ama ne kadar alacağız? Diyordum 4 kilo alalım ama Caner dedi anne 5 kilo alalım.
Bak bak palamut da var. Palamut da var.
Üzümün kilosu 40 lira. 50 liralık alıyorum burada. Marulların tanesi 50 lira ama öyle güzel ki böyle kıvırcık marul arkadaşlar. Normal marullar da burada daha küçük, 40 liraydı fiyatı.
Burada da bizim gözlemecimiz var. Geldiğimiz zaman oturuyoruz genelde. Ama bugün akşama yemek yiyeceğimiz için şöyle bir dolanayım gene. Balıklara gittik ama daha olmamış. Temizlenmemiş sırada yani. Dedim birazcık daha dolaşayım, biliyorsunuz ben pazarı çok seviyorum ya arkadaşlar. Caner'e de verdim aldıklarımı. Bakalım neler var neler yok. Çorap bolluğu. O kadar bol ki çoraplar. 3 tane 50 lira, 4 tane 100 lira. Vallahi ağır misafirlerim geldi arkadaşlar. En ağırı burada. Nural'ım geldi.
120 kilo alayım ben.
<laughs> Bugün balık şeyi var. Çocukluk anılarını, hatıraları canlandıracağız. Gürcan da geldi, dükkanı kapadı. Burada Ateş'le Aslan da. Bunlar sanki ikiz. İkiz kardeşler. O kadar benziyorlar ki sarı sarı böyle. Kızları da göstereyim size. Tamer sen de buradasın.
Evet, ben de buradayım.
Hoş geldin. Tamer de yeni geldi. Kızlar burada.
Gelinler çalışıyor.
<laughs> Biz seyrediyoruz. Oo, bakın burada marullar, soğanlar. Burada marullar yıkanıyor yine. Kırmızı marul da almış Caner. Burada balıklarımız. Burada da Damla şey getirmiş arkadaşlar. Ne? Ahtapot getirmiş. Onu düdüklüye koydu. Ben ilk defa tatacağım. Merak ediyorum nasıl olacak. Dur bakalım nasıl olacak. Kokusu normal balık gibi kokuyor. Böyle önce haşlanıyormuş. Düdüklüye koyduk. O pişsin, ondan sonra balıkları kızartmaya başlayacağız arkadaşlar. Herkes ayakta. <laughs> Sofrayı bekliyorlar. Bir kahvaltıyla duruyor bunlar.
Son 2 saattir ben zor dayanıyorum. Ama mükemmel oldu.
Değil mi? Değil mi?
Sofra çok güzel oldu.
Herkes ayakta bekliyor. Sanki gelin sofrası. <laughs> Çocuklar zıplıyorlar. Bakın arkadaşlar. Ay çok güzel gün geçiyor bugün. Bayağı bir güzel soframızı da göstereyim sizlere. Böyle balıklar, salatalar.
Sofrası oldu vallahi.
Bu ahtapotu kızarttık. Salata yapacaktı Damla. Sonradan kızarttık. Merak ediyorum nasıl tadı. Burada bir dolu tepsi yine balığımız, içeceklerimiz, ekmeğimiz. Şimdi bizlere afiyet olsun. Herkesin elinde telefonlar. <laughs> Bütün YouTuber'lar toplandık. <laughs> Toplandık. Günaydın. Biz uyandık. Saat 9'da Aslan uyandı. Akşamleyin Mira da Aslan da babaanne sende kalacağım dediler. Aslan kaldı ama Mira yok. Annesini görünce anneme gideceğim dedi. Bırak annem onu. Uyandık, kahvaltımızı yaptık. Yumurtasını falan yedi. Çikolatalı ekmek, peynir, bir dilim ekmek. Böyle kahvaltımızı yaptık. Şimdi biz de ortalığı toplayalım.
Oğlum biraz uzanıyor böyle. Annesi babası gelecek, onu bekliyor. Bir yandan da çizgi filmleri izliyor. Ben de kendime kahve yaptım arkadaşlar. Burada ben de kahvemi içeyim şimdi. Balkona çıkayım. Hava geceleyin sabahleyin böyle yağdı. Ama şimdi güzel. Güneş yok ama güzel böyle bir yağmurlu İzmir sabahı. Bakın. Böyle havamız. Güzel, yağmur yağmıyor ama geceden tabii yağmış. Her yer gene nemli nemli. Şimdi oturayım şöyle kahvemi güzelce bir içeyim, keyif yapayım. Ertesi günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Ceylan geldi.
Merhaba.
Gürcan da arabayı park ediyor. O da gelmek üzere. Gelirken de <laughs> evet, bugün kaç gün oldu kız?
Bırakmadık anne beni.
Kaç gün oldu? Geçen gün kuru fasulye yemiştik.
Evet.
Dün balıktaydık.
Yok, annemi rahat bırakmadık.
<laughs> Bugün de geldiler beni almaya. Dedim gerek yok kızım, ben evdeyim, iyiyim şimdi. Canerler de geldiler Ceylan bu arada.
Evet.
Aslan bendeydi, onu aldılar gittiler. Ceylan gelirken böyle bir kahve getirmiş yine bana. Daha önce aldığı neydi o, Tchibo kahve. Daha duruyor aslında da ben şimdi bir tane yaptım içeride. İçiyorum balkonumda yine. Bir de böyle un kurabiyesi yapmış. Böyle kocaman kocaman. Ay çok güzel görünüyor. Daha dumanı üstünde vallahi sıcak. Kahvem hazırken sen de kahveni yap, hazırla.
Hemen yapayım anne.
Yiyelim bakalım nasıl olmuş ama güzele benziyor. Çok güzel.
Afiyet olsun. Çok pratik anne. Hepsi yapımı şeyi 3-30 dakika.
En sevdiğim kurabiye. Ben bayılırım un kurabiyesine. Ay diyeceksiniz şimdi. İlknur teyze sen neye bayılmıyorsun acaba? Ben her şeye bayılıyorum.
Güzel olan şeyleri severim.
<laughs> Evet. Gürcan'la Ceylan beni aldılar, eve götürüyorlar.
Afiyet, eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Şimdi market alışverişi yaptılar. Antrikot aldı Gürcan.
Daha önce yapmıştım ama sen denememiştin.
Ben bayağıdır yemedim. Evet, bir kere yapmışlardı, içine sinmemiş. Anne gel. Abisini de aradı ama onlar yemiş.
De varmış.
İstemediler. Ceylan birkaç parça aldı.
Aynen bak, ilik burada da varmış.
Şöyle kasap reyonu.
Hakikaten Migros'ta da satılıyormuş ilikler.
Evet. Geçen gün Ceylan şu iliklerden de yaptı ama
Bu daha iyi.
Daha büyük.
bilmiyorum. Biraz ağır oluyor herhalde ama bayağı büyük. Baksana arkadaki ne kadar büyük ilik.
Bir de anne çok sağlıklı böyle kemikleri, şeyleri.
Evet, evet. Kemiklere zaten bunun kemikler bebeklere bile kaynatılıp çorbalara falan koyuluyor.
Aslında ayda bir yememiz lazım.
Finish bulaşık makinesi deterjanlarında indirim vardı. Böyle 45'lik aldık. Ceylan da kendini aldı. 189 liraydı. Bilginize arkadaşlar, Migros'tan, yani çok uygun bana göre. Yani bayağı 3,5'a 4'e bile gelmiyor tanesi.
Elini nasıl tutuyor bak.
Babaanne elinden <laughs> ödül maması yiyor.
Biz geldik Gürcanlara.
<laughs>
Ödül maması yiyecekmiş bu ama nasıl yiyor, nasıl yiyor.
Elini nasıl tutuyor bak.
Bak bak bak, aynen bir bebek. Ne çabuk bitirdi bile ya.
Ha, öyle anne çok seviyor bunu. O daha yaş mamalardan daha çok seviyor çubuk şeklinde olanı.
Aa! Ödül daha lezzetlidir.
Evet, yaş mamadan daha çok seviyor bunu.
Bak bak, elimi bebek gibi tutuyorsun annem.
<laughs>
Tamam annem, tamam.
Büyümüş değil mi anne?
Büyümüş, bayağı bir büyümüş bu. Al tamam artık, hadi al.
Maşallah.
Çikolata mı sandın sen de bunu? Dur le.
Dur kız. Biz geldik buraya arkadaşlar. Çocuklar aşağıda beni gördüler. Deli oldular gene. Yıkanmışlar onlar da. Çıktılar yukarı, biraz oynadılar. Şimdi annesi babası aşağı indirdi. Uyuyacaklar artık. Kıyafetlerini falan da hazırlamış. Sabahleyin okul var. Böyle bir de ben başta göstermiştim hastaneye gittik diye. Benim kulaklarımda kaşıntı vardı. Onu size aktarayım. Kaşıntıdan dolayı dedim bir doktora görüneyim. Niye yani kaşınıyor? Sürekli kaşınıyordu. Doktor dedi kir birikmiş birazcık içinde. İlaç verdi bana. İlacı kullandıktan sonra bir hafta sonra tekrar işte gittim. Temizledi ama içinde bir şey kalmamış. Vermiş olduğu ilaç kiri kendiliğinden temizlemiş zaten. Böyle bir sorun yok dedi. Sağlıklı dedi kulağın dedi. Şimdi burada oturacağız. Ceylan yemekleri hazırlayacak. Böyle akşam yemeği yiyeceğiz. Buraya kadar beni izlediğiniz için arkadaşlarım hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni videoda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.